Aslanla Ceylan farklı kökenlerde olan her bir milleti birleştirici bir özelliğini temsil eder. Yani her insan 72 millete aynı nazarla bakan özelliğini temsil eder, kimseye ayırmaz. Aslanla Ceylan'ın özelliği, resmin özelliği budur. Devletin yıllardır zaten Alevi milletini yani Alevi toplumunu ötekileştirdiği için hiçbir kökene, hiçbir şekilde birlik beraberlik içerisinde olma özelliğini savunmadığı için bunu yapması normal. Hatırlarsanız Ankara'da Hüseyin Gazi Cemevi'ne ziyaret ettiklerinde de arkadaki işte pillerimizin, ulularımızın resimlerine de katlanamadılar. Yani bu zihniyet yıllardır KVBL'dan beri değişmedi, değişmiyor. Tabii ki biz bunun için mücadelemizde hiçbir zaman vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz de. Çünkü biliyorlar ki birleşmiş topluluk tehlikeli topluluk olarak gözüküyor. Öyle bir şey yok. Her zaman birlik, beraberlik içerisinde biz hizmetlerimizi, işte mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü biz bir oldukça, bir şeyleri başardığımızı gördükçe bu şeylere engel olmaya çalışıyorlar. Bunun da sebebi budur. Yani o aslanla ceylanın bir birleştirici gücü olduğu için buna bile katlanamayan bir zihniyet şu an ülke yönetiyor. Maalesef çok acı bir durum.
Ben de tepkiyle karşılıyorum. Biz hepimiz biriz, hepimiz bir canız. Yani çok şey, çok güzellikleri ifade eden böyle bir heykelin ceylanla aslanı ayırması hiç hoş değil.
Aslanla ceylanı bir arada yaşayan, bir arada geçindiren şey nasıl oldu burada kaldırırlar ya? Nasıl olur bu? Böyle şey mi olur? Biz Alevi olsun, Sünni olsun ayırt etmiyoruz. Aslanla ceylanı bir arada yaşa diyor. Kucağına alıyor, görmüşsünüzdür. Burada aslanla ceylan, aslanı tutuyor, dur diyor, dur. Ceylanı sol tarafa, dur korkma, kaçma. Diyen bir kimseyi sen yadırgıla da, ayır da, ondan sonra de ki ben de Alevi, Sünni ayırt etmiyorum.
Onların elinden gelse bizleri daha çok yok etmeye çalışırlar. Portrelerimizi değiştirdiler, bizim ziyaretlerimizi, bizim cemevlerimizi, her şeylerimize bize el koymaya çalışıyor. Ama biz yılmayacağız. Biz onlara her zaman engel olacağız. Elimize geldiği kadar onların düşüncelerimiz gerçekten bizi yıkmaya çalışıyorlar ama biz yıkılmayacağız. Yapsınlar. Biz yine de onları kaldır. Biz indirmeyeceğiz onları. Hep yanımızdalar.
Hacı Bektaş'ın portresi değiştiriliyor. Yani bu sadece yani böyle teknik bir hata veya teknik bir arıza olaraktan görmemek gerekiyor bu meseleyi. Bunun bir alt metnini okumak gerekiyor. Yani orada Hacı Bektaş Veli'nin tırnakları değiştiriliyor, elleri değiştiriliyor mesela. Hacı Bektaş Veli sakalı değiştiriliyor. Bunların hepsi aslında şöyle: Hacı Bektaş Veli aptal geleneğinden geliyor, kirli, pasaklı gibi göstermek için böyle şeyler yapılıyor. İşte kucağında bir geyikle Pardon, bir ceylanla bir aslanı birlikte tutuyor ve kendisi de onları birlikte tutan bir insan. Üç canlıyı bir araya getiren, aslında doğadaki barışı sağlayan, yani hepimizin kardeşçe yaşayabileceği bir anlatıyı anlatan bir görselde oradaki işte iki zıt kutup olaraktan gösterilen ceylan ve aslan kaldırılıyor. Aslında yani bu Hacı Bektaş Veli'nin barış yönünü, Hacı Bektaş Veli'nin insanlık, doğayla iç içe olma yönünü kaldırıyor. Bu onu tekleştiriyor. Bu iktidarın yaratmak istediği topluma veya kapitalizmin yaratmak istediği, sadece bu iktidar için değil, kapitalizmin yaratmak istediği toplumun bir simgesi olaraktan aslında onu değiştiriyor. Barıştan uzak, savaşla iç içe, kirli, yani dönüp baktığımızda bu bizim o felsefe içerisinde ona yüklediğimiz bütün anlamları kaldırıyor ve kendisinin bize dayatmak istediği şeyi bir portreyle dayatmaya çalışıyor. Bu çok küçük bir şeymiş gibi gözükebilir ama aslında bunun altındaki alt metni dediğim gibi okumak çok önemlidir.
Hiç güzel olmamış yani. Biz istemiyoruz, kaldırmasınlar onu. Öyle şey olur mu? Senelerdir ben 60 yaşındayım. O ceylan duruyordu orada. Ne istediler ceylandan yani? İstemiyoruz, değiştirmesinler. Ceylanla aslan yan yana. O Hacı Bektaş Veli'nin bir şeyi yani, simgesi. İstemiyoruz, kaldırmasınlar.
Hacı Bektaş Veli'nin yıllarca bu var. Benim bildiğim galiba. Böyle bir şey olamaz. Biz Aleviler buna karşıyık.
Ceylan'ı aslanı değiştirmelerindeki amaç şudur. İnsanları çekip ayrıştırıyoruz, sizi ayırıyoruz diyorlar. Bizi ne kadar ayırsalar da biz Kurtuluş Savaşı'nda o mücadeleyi nasıl verdiysek bu ülkenin evladıyız. Bu Aleviler bu ülkenin sosyal sigortasıdır. Biz olmazsak demokrasi olmaz. Biz olmazsak Türkiye Cumhuriyeti olmaz. Biz olmazsak laiklik olmaz. Biz bu portreyi ne kadar kendi kaldırabilir. İşi rast gelmesin kaldırsın. Ama biz onu özümüzde yaşatırız. O portreyi özümüzde yaşatırız. Biz buraya gelene kadar sürünerek geliriz. Gerekirse biz o portreyi var ya, yüreğimize, ciğerimize kazırız biz Aleviler olarak. Biz bunu yaparız.
Kaldırmasını yanlış buluyorum. Tabii bizim inancımızda Aslan'ın ve Ceylan'ın bir arada, Hacı Bektaş'ı bir arada şey yapmasını hep öyle öğrendik biz atalarımızdan. Yani yanlış buluyorum Aslan'ın ve Ceylan'ın kaldırılmasını.
Ya aslanla ceylan bir arada koysan durur mu? Aslan ceylanı öldürecek ama bu Hacı Bektaş Veli hoşgörülüğünden ikisini bir aynı şekilde tutma şeklinde erişmiş kişi olduğu için bunu bu böyle şey bunda kalktığına ben inanamıyorum.